بسم الله الرحمن الرحيم. قصة عمر محمد بن مسلمة رضي الله عنهما في ذلك. وعند ابن المبارك عن موسى بن أبي عيسى قال: أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه مشربة بني حارثة، فوجد محمد بن مسلمة رضي الله عنه، فقال عمر رضي الله عنه: كيف تراني يا محمد؟ قال: أراك والله كما أحب وكما يحب من يحب لك الخير، أراك قويا على جمع المال وعفيفا عنه، عدلا في قسمته، ولو ملت عدلناك كما يعدل السهم في الثقاف. فقال عمر رضي الله عنه: هاه. وقال: لو ملت عدلناك كما يعدل السهم في الثقاف. فقال: الحمد لله الذي جعلني في قوم إذا ملت عدلوني. أخرج الطبراني وأبو يعلى عن أبي قبيل عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما أنه صعد المنبر يوم الجمعة فقال عند خطبته: إنما المال مالنا والفيء فيئنا، فمن شئنا أعطيناه ومن شئنا منعناه. فلم يجبه أحد. فلما كان في الجمعة الثانية قال مثل ذلك، فلم يجبه أحد. فلما كان في الجمعة الثالثة فقال مثل مقالته. فقام إليه رجل ممن حضر المسجد فقال: كلا، إنما المال مالنا والفيء فيئنا، فمن حال بيننا وبينه حاكمناه إلى الله بأسيافنا. فنزل معاوية رضي الله عنه فأرسل إلى الرجل فأدخله، فقال القوم: هلك الرجل. ثم دخل الناس فوجدوا الرجل معه على السرير، فقال معاوية رضي الله عنه: إن هذا أحياني أحياه الله، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سيكون بعدي أمراء يقولون ولا يرد عليهم، يتقاحمون في النار كما تتقاحم القردة، وإني تكلمت أول جمعة فلم يرد علي أحد.
فلم يرد علي أحد وخشيت أن أكون منهم. ثم تكلمت في الجمعة الثانية فلم يرد علي أحد فقلت في نفسي إني من القوم. ثم تكلمت في الجمعة الثالثة فقام هذا الرجل فرد علي فأحياني أحياه الله. Evet, nefsi ıslah etmek ve kendini düzelt düzeltmekle alakalı kıssa. Musa bin Ebi İsa anlatıyor ki bir keresinde Ömer bin Hattab radıyallahu anh Haris oğullarının çeşmesine geldi. Orada Efendimiz Aleyhisselam'ın Bedir Savaşı'nda kendi kılıcını teslim ettiği Muhammed bin Mesleme adlı sahabiyi buldu. Ömer radıyallahu anh dedi ki, ey Muhammed bin Mesleme, sen beni nasıl görmektesin? İşte Müslümanların başı oldum, başı geçtim. Dedi ki, Allah'a yemin olsun ki istediğim şekilde seni bulmaktayım ve Allah Celle Celaluhu de istediği şekilde seni buluyor. Sen Müslümanların mallarını toplama hususunda çok güçlüsün ve aynı şekilde ondan çok kanaatkarsın, onu kullanmıyorsun ve onu taksimatı esnasında onda adaleti davranıyorsun. Eğer sen eğrilirsen, yani haktan şaşarsan, bir okun düzeldiği gibi seni de düzeltmeyi biliriz. Ömer radıyallahu anh o kadar sevindi ki ve bu Muhammed İbni Mesleme'nin sözünü tekrarladı. Vah vah şeklinde. Baksana ne söylüyor. Bana diyor, eğer sen eğri, eğrilirsen bir oku düzeltildiği gibi seni de düzeltmeyi biliriz. Sonra Ömer radıyallahu anh buyurdu ki, Allah'a sonsuzlar hamd olsun. Eğer ben işte eğrildiğim zaman arasında öyle insanları beni kıldı ki onlar beni düzeltmeye hazır olan kişiler var. İkinci kıssa, Ebu Kabil anlatıyor ki bir keresinde Muaviye bin Ebi Sufyan radıyallahu anhuma Cuma gününde hutbe vermek için minbere çıktı. Hutbe esnasında buyurdu ki, ey insanlar, bu beytülmal, devlet malı bizim malımızdır ve elde ettiğimiz ganimet malı da bizim malımızdır. İstediğimiz şekilde onu kullanırız. Dilediğimiz kişilere onu veririz ve dilemediğimiz kişilerden evet vermeyiz.
Cami cemaatine orada bulunan hiç kimse kalkıp bir şey demedi. Bir hafta geçti. Yine Cuma hutbesi, hutbesi vermek için Muaviye radıyallahu anh minbere çıktı ve aynı sözlerini tekrarladı. Bu devlet malı bizim malımızdır. Ve aynı şekilde bu elde ettiğimiz bu ganimet malı da bizim malımızdır. İstediğimiz şekilde kullanırız. Yine hiç kimse kalkıp bir şey söylemedi. Bir hafta sonra üçüncü kez Cuma'da Muaviye radıyallahu anh yine işte hutbe vermek için minbere çıktı ve aynı sözlerini buyurdu. İşte o hutbede camide bulunan birisi kalktı ve ona dedi ki asla bu olamaz. Bu devlet malı ümmetin malıdır. Bu elde edilen mal da işte ganimet malı da aynı şekilde işte ümmetin ve Müslümanların hakkıdır. Ve herhangi birisi bizim bunun arasında engel çıkarsa onu kılıçlarımızla Allah'ın hükmüne getirmeyi de biliriz. Muaviye radıyallahu anh hutbeyi bitirdikten sonra namazı kıldırdı. Sonra birisini gönderdi. O, o kişiyi bana getirin. İnsanlar da aralarında konuşmaya başladı. Bu kişi helak oldu, ayva yedi şeklinde. İnsanlar Muaviye radıyallahu anh etrafındaki kişiler Muaviye radıyallahu anh yanına girdiğinde baktı ki o adam, yani bu şekilde cevap veren o adam Muaviye radıyallahu anh yanında, onun tahtında oturmuş bir vaziyette. Muaviye radıyallahu anh girenlere buyurdu ki bak bunu görüyor musun? Onun bu işte cevap vermesiyle bana adeta yeni bir hayat verdi. Beni diriltti. Allah Celle Celaluhu onu da güzel bir hayat versin. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir hadis işit, buyurduğunu işitmiştim. Benden sonra öyle padişahlar olacak ki onlar hakka uygun olmayan şeyler yapacaklar, sözler söyleyecekler ve hiç kimse onlara herhangi bir cevap vermeyecekler, onları düzeltmeyecekler. Onlar hepsi cehenneme boyulacaklardır. Muhakkak ki ben ilk cuma gününde, işte üç hafta önce cuma hutbesinde bu konuyu açmıştım. Hiç kimse bana herhangi bir cevap vermedi, beni düzeltmedi. Ben, ben korktum acaba Efendimiz Aleyhisselam'ın işte mezemmet ettiği ve kötülediği o padişahlardan mıyım acaba diye beni bir korku kapladı. Yine bir hafta, iki hafta önceki cumada yine aynı konuyu değindim. Ve yine baktım hiç kimse beni düzeltmiyor, beni ikaz etmiyor. İçimden dedim ki eyvah, Efendimiz Aleyhisselam'ın tehdit ettiği ve kötülediği o padişahlardanım.
İşte bu haftada bu konuyu açtığımda baktım ki bu kalktı ve beni bu şekilde ikaz etti. Allah Celle Celaluhu ondan razı olsun. O beni adeta yine diriltti. İşte muhterem büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim, evet, en üstün sahabelerden ve en işte sonlardan olan sahabelerden veya en son iman eden sahabelerin arasında herkes kendi ıslahını düşünüyordu. Nasıl olsun ki Allah Celle Celaluhu benden nasıl istiyorsa bu şekilde yaşayayım. İçimi, dışımı, her şey, işte infakımı, vaktimi geçirmemi Allah Celle Celaluhu razı olduğu bir şekilde olsun diye herkes bunu fikir ediyordu. Ve, aynı, ve bunu da insanlara soruyordu. Beni düzeltin, evet. Ve düzeltildiğinde onlara teşekkür ediyorlardı. İşte muhterem büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim, bu zamanda en çok ihtiyaç duyduğumuz evet konu budur. Her birimiz bunu gece gündüz düşünmemiz lazım. Nasıl olsun ki Allah'ın istediği bir şekilde evet yaşayayım, imanım, amellerim, ahlak, muamelat, muaşerat, ev, ev halkıyla beraber geçimim nasıl olsun ki Allah'ın istediği bir şekilde olsun. Onun için gündüzleri bu davet ameller bunun için. Yani kendimizi ıslah etmek için, düzeltmek için, evet, yüzde yüz Allah'ın razı olduğu bir dine sahip olayım. Ve bununla beraber muhteremler, bütün alemin mesuliyeti her birimize verildi, yüklenildi. İşte bunun için de malımız, vaktimiz, canımız da harcamız gerekiyor. Nasıl olsun ki bütün insanlar Allah'ın razı olduğu bir şekilde yaşamak, yaşasınlar. Bir var insan sadece kendini düşünmesi, bir var alemi düşünmesi. İşte bununla da alakalı biz mesulüz. Gündüzleri kendimizi yani yora yara davet çalışmasını verip de gece kalkıp da Allah'ın huzurunda hüngür hüngür ağlamak. Bütün peygamberler bunu yapmıştır. Gündüzler yorulmuşlar, terlemişler, yıpranmışlar. Sonra gece vaktinde geldiğinde yatıp da evet unutmadılar Allah'ı ve ümmeti. Bilakis gece kalkıp da bütün insanlık için ağlamışlardır. Bütün insanlar düzelsin, bütün insanlar hidayet sahibi olsun, hiç kimse cehenneme gitmesin diye Allah'ın huzurunda hüngür hüngür ağlamışlardı. Dolayısıyla biz de bunu yapmamız lazım muhteremler. Gündüzlerimizi verdiğimiz gibi geceleğimizi aynı şekilde mutlaka bir hisse ayırıp da Allah'ın huzurunu baş başa kalıp da dört, altı, sekiz teheccüd namaz, namazını kılmak, rekatları kılmak, ondan sonra tövbe istiğfar etmek. Evet. Yani bu zaman dua zamanı, ağlama zamanı ve tövbe istiğfar zamanıdır yani. Bütün ümmetin günahlarını göz önünde bulundurarak bütün ümmetin günahlarına tövbe istiğfar etmek.
Hadiste geçtiği gibi kim, kim bütün Müslümanlara tövbe istiğfar ederse Allah Celle Celaluhu Müslümanların sayısınca, yani bir buçuk milyar mı iki milyar mı artık o kadar sevap ona yazmakta. Ve ondan sonra dua etmek, ağlaya ağlaya dua etmek lazım. Efendimiz Aleyhisselam bu hususta bir buyruğu vardır. Ya eyyühen nas ibkû. Ey insanlar ağlayın yani. Allah Celle Celaluhu ağlayan bir ümmet terk etti. Ağlayan sahabelere terk etti. Allah Teala Kur'an'da evet bunu da zikrediyor. Gece amelleri, teheccüd namazını yebitûne li rabbihim succeden ve kıyâme kânû qalîlen minel-leyli mâ yehceûn. Bu sahabe-i kiram geceleri az uyumaktalar yani. Az uyumaktalar. Allah hepimizi muvaffak etsin. Yapalım inşallah. Bu gece işte bunun için bir alıştırmasıdır. Hemen erkenden yatmaktır muhteremler. Sün sünnet nedir? Erken yatmaktır, sonra erken kalkmaktır. Bu sünnetlerdir. Hayatımıza getirelim bunları. Ve zaten yatsıdan sonra la samrate ba'del işa diye Efendimiz uyarıyor. Hiç kimse boş boş yatsıdan sonra konuşmasın. Bu mekruhtur yani, mekruh. Hemen evet ihtiyaçlarını bitirelim. Yarım saat en geç kırk dakika, kırk beş dakika. Herkes uyumuş olsun ve üç, üç buçuğa kadar herkes kalkıp da bu amellerle meşgul olsun. Ameller için inşallah bu üst kat evet tayin edildi. Buraya gelelim inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.